Yani şöyle söyleyeyim, bu yıl gerçekten e, biz çok iyi hazırlandık ama gördük ki BeautyEurasia da çok iyi hazırlanmış. E, ilk gün nefes alamadık. Ne öğle yemeği ne herhangi bir ihtiyacımızı karşılayamadık. Çok yoğunduk. İkinci gün de yine aynı bir tık aşağıda yoğunlukla geçti ama çok nokta atışı ve önemli misafirler ağırladık. Gerçekten e, bizim çalıştığımız kadar BeautyEurasia da çalışmış. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Dolu dolu bir üç gün geçirdik. Üç gün güzel bir fuar oldu diyebilirim.
Görmüş olduğunuz stand ve markaların birçok ürünün içerisinde varız. Aşağı yukarı yüzde sekseninde, yüzde seksen, yüzde seksen beş oranında diyebilirim. Bu seferki fuara katılma sebebimiz, görmüş olduğunuz gibi standımda da eski dostlarımızla sosyal bir platformda bir araya gelip kahve içip hasret gidermek ve sonrasında da teknolojili ürünlerimizle alakalı ne gibi farklar yaratabiliriz üstüne bir e, fuar ortamı yaşıyoruz. Bugün de üçüncü ve son gün olduğu için içimizde bir burukluk var. Dostları bir daha ne zaman bu kadar kalabalık bir arada göreceğiz diye. Önümüzdeki senede tüm dostlarla aynı çatı altında sağlıkla, huzurla ve başarıyla bir arada olmayı temenni ediyorum. Organizasyonunuzu tebrik ederek teşekkürlerimi sunuyorum.
Uh, we participated BeautyEurasia exhibition more than ten years, maybe fifteen, and I see that our relationships become uh, stronger and stronger, and you become better and better. So I hope that it will be the same in the future.
E, müşterilerimizle her zaman sürekli e, karşılaşma imkanımız olmuyor. Onlarla burada hasret gideriyoruz. Yenilikleri e, onlara sunuyoruz. E, ve e, kendimizi bu sayede hep yenilemek ihtiyacı hissediyoruz. BeautyEurasia Fuarı da bunları en güzel sağlayan e, fuarlardan bir tanesi ve biz ona her sene katılmak için sabırsızlanıyoruz.
So the reason we exhibited in BeautyEurasia is because this is a market which is untapped by us. Uh, there is a lot of movement for uh, fragrances in this market, and we felt that it's important to uh, have presence in uh, this market and the nearby regions. Uh, I think there is a big potential, there's a big uh, sale of uh, cosmetics and personal care items, especially good quality ones and high-end ones in this market. So I think uh, we have a good chance to, uh, with our products, we have a good chance to enter this market.
İlk günden beri aslında katılımımız oldukça fazla, fuar alanında hiç boş kalmadık. Hem e, tekil satış anlamında, tekil satışı biz e, insanların evine girebilmek için aslında T-Brush ürününü. Ama asıl amacımız tabii ki her katılımcı gibi bir distribütör ya da onların ürününü üretebilecek fabrikamız mevcut. O fabrikaya sahip olduğumuz için de aslında onlardan gelen talebe en hızlı şekilde cevap vermek. Günde dört beş tane farklı e, ülkeyle konuşma gerçekleştiriyoruz. E, Irak, Dubai, Katar, Rusya ağırlıklı olarak geliyor. E, Avrupa'dan gelenler var. E, bunlarla aslında e, fuar sonunda oldukça sıkı bir iletişime geçiyor olacağız.